Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. TCG Anadolu gemisiyle ilgili olay gelişme. Güney Kore bizden görüp hemen ekledi. Değerli izleyenler, Türkiye'nin ilk uçak gemisi olan TCG Anadolu isimli amfibik hücum gemisi görüntüsüyle dosta güven, düşmana korku veriyor. Mavi vatanı koruyacak gemi, dünyada ilk kez insansız hava araçlarına iniş kalkış yapabilme imkanı sağlıyor. Kriz, gerginlik ve çatışma durumlarında dosta güven, düşmana korku salabilecek bir gemi olduğunu ifade eden Mavi Vatan kavramının mimarı, emekli Tümamiral Cihat Yaycı, üzerindeki kuvvetlerle her yere aktarım yapabilme kabiliyetine sahiptir. Türkiye Cumhuriyeti'nin gücünü göstermesi açısından oldukça önemli bir gemidir. Bölgenin ve dünyanın istikrarıyla barışına katkı sağlayacak bir unsurdur. İnsani yardım ve tahliye harekatlarında çok önemli görevler icra edebilir. TCG Anadolu gemisi üzerinde hava araçlarını taşıyabilen çok maksatlı bir amfibi hücum gemisidir. Bu geminin üzerinde orijinalinden farklı olarak bir uçuş rampası yaptırıldı. Yani dikey iniş ve kalkış yapabilecek uçaklar için düzenleme yaptırıldı. Dolayısıyla uçak gemisine çevrilmiş bir durumdadır dedi. Gemi bir amfibik taburu taşıyabileceğini ifade eden Yaycı, 50 ila 110 adet arasında TB3 Bayraktar, İHA'lar, SİHA'lar, Kızıl Elma'yı, Atak helikopterleri, genel maksat helikopterlerini üzerinde bulundurabilecek çok önemli bir güç çarpanıdır ifadelerini kullandı. Amfibik hücum gemilerinin normalinde uçak rampası olmadığını ifade eden Yaycı, Türk Deniz Kuvvetleri geleceği görerek bu gemiye bir rampa eklettirdi. İnşallah uçaklarımız da bu gemide olur. Milli Muharip uçağımız, dikey iniş kalkış yapabilen uçaklarımız olur. O zaman bu gemiye küçük bir uçak filosu eklenmiş olur ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.